Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki patch notlarında çok ilginç bir şey gözümüze çarptı. Tabii üstünden biraz geçmiş olsa da anca videosunu çekebiliyoruz. Artık her hafta bir tane kasa düşürebileceksiniz. Sistem değişti. Sistem nasıl değişti? Önceden 3'e kadar çıkıldığı söylenebiliyordu. Ki yanımızda bir arkadaş var. Haftalık neredeyse 3 kasa alıyordu her hafta, değil mi Lore?
Yani her hafta olmasa da 2 haftada bir hesaptan 3 kasa alabiliyordum. Benim gibi farm yapanlar için kesinlikle kötü bir güncelleme. Çünkü 2 PC vardı bende. Birinde başka hesabımdan açıyordum. Deathmatch'te bırakıyordum, dönüyordu. Hani haftada 2 tane garanti, 3 tane de zorluyordum, düşüyordu bir türlü. Drop sistemi çok iyiydi bence. Haftada bir 5 kasam oluyordu garanti diyebilirim. 2 hesabımda toplamında.
İki hesaptan artık maksimum 2 olacak.
Evet. <laughs>
Yani sistem şöyle, kasa dropları artık oynadığınız saate göre değil, XP alıp seviye atlamanıza bakıyor.
Şu an fotoğrafta da gördüğünüz gibi haftalık siz eşya düşürme XP'nizi aldığınızda, seviyenizi atladığınızda eşya ile kasa birlikte gelecek.
Yani bir kasa dropunuzu alıyorsunuz, yanında bir skin veya bir grafiti alacaksınız.
Peki şöyle bir soru sorsam. Ben haftada 5 level aldım. 5 tane kasa ve drop mu gelecek bana?
Yani
Hayır, bir tane düşecek. Güzel soruydu. Buna eminim aklını düşünecek arkadaşlar vardır. Artık sadece ilk seviye atlamanda gelen eşyayla birlikte kasa gelecek.
tabi bu nadir eşyanın düşme şeyleri hakkında herhangi bir bilgi vermemişler.
Evet, yani bazı kasalar nadirdi. Mesela neler nadir şu an? Bravo kasası, Firar kasası, gölge kasası, bunlar nadir. Muhtemelen bunların oranları hala değişmedi. Hatta böyle olduğu için daha bile azalmış olabilir. Yani çünkü düşürdüğünüz eşya 2 veya 3'ten 1'e düştüğü için oranla nadir eşyaları da artık daha zor düşürürsünüz diye düşünüyorum. Bu sistemin güzel tarafı ne, onu söyleyelim. Artık ne zaman drop alacağınızı biliyorsunuz. Önceden belli değildi. Çok blurluydu yani. 6 oyun, 7 oyun arda arda drop alamayanlar oluyordu ki ben kendimden biliyorum. 5-6 oyun oynadım. Seviye de atladım arada falan. Hani drop alamadığım oluyordu. Normal seviyeye atlıyordum. Bir seviye daha atlıyordum. Bazen bir tane drop düşüyordu. Artık kafam rahat. Gireceğim, seviyemi alıp drop'umu düşüreceğim.
Peki bunun yanında kasaların fiyatlarında nasıl bir değişiklik olur?
Bu da güzel soru. Yani ne dedik? Kasalar nadirleşecek dedik. Yani nadirleşen kasalar tabii ki yükselir. Çünkü
Yani yavaş yavaş eriyecek yani bu kasaların sayısı.
piyasada talep çok kasalara. Adamlar Nisan ayında 80 milyona yakın kasa açmış. Tabii biz de varızdır bu işin içerisinde Türkler olarak.
Yani 100 bin tane falan açmışız. <laughs>
<laughs> Aynen. Ya ben YouTube'da görüyorum, biner biner açıyorlar birader. Yani biz Türkolar için izlemek yetiyor onlara. Neyse. Artık kasalarınızı kesinlikle satmayın. Eğer yepyeni değilse yani hani Nikol kasası mesela şu an en yeni kasa, onu satabilirsiniz. Onun fiyatı düşme ihtimali olan kasalardan bir tanesi. Ama yılan ısırığıdır. Ondan sonra clutch kasasıdır. Bilmem ne kasasıdır. Hani böyle ucu ucuna eskide kalan kasaları satmayın. Neden? Artık dediğimiz gibi daha nadir olacaklar. Fiyatları artacaktır. Bir de bir yandan çok fazla açılıyor yani.
Peki fiyat artışı yükselecek diyoruz. Şu an ucuz olan kasalardan yatırım için alsak mı?
Yoksa düşmesini mi bekleyelim?
Açıkçası yani o konuda bir tavsiye veremem. Şu an çünkü çok belirsizleşti her şey ya. Valve'ın izleyeceği sistem falan belirsizleşti. Yani şu an söylenebilecek en mantıklı şey hani yapacaksanız kenarda köşede ufak bir paranız varsa onunla yapmak. Öteki türlü oyundan düşen dropları saklamak ve izlemek yani sistemi.
Yani şu an hype'liyken de kasa almak ne kadar doğru onu da ben çok yani şey yapamıyorum.
Ya
Şu an
Doğru bulmuyorum.
kesinlikle şu.
alınacaksa zaten bir tane kasa var.
Hı, aynen.
Hani şu an en ucuz 11 lirayla 10 lira arası değişiyor yılan ısırığı yanlış hatırlamıyorsam.
Son dönemde biraz hype vardı ve gitti yani son dönem dedim günlerden bahsediyorum. Bayağı bir sıçradılar. Hafiften düşüyorlar ama CS2'nin gelmesiyle birlikte tabii tekrar bu kasaların hepsi deli gibi sıçrayacaktır. Bu CS'nin Valve'ın aldığı karar %100 öyle gider mi bilmiyorum. Çünkü gerçekten yani anormal bir durum olur matematiksel olarak. Kasalar çok fazla açılıyor. Düşen kasa sayısı çok azalacak. Belki Valve 2'ye çıkartabilir ileride diye düşünüyorum ama yapmazsa da şaşırmam.
Ya bu sistemi baştan da değişebilir ya. Test aşaması gibi de bir şey düşünebilirim aslında ben bunu.
Aynen deniyor olabilirler.
Çünkü çok alışagelmiş bir sistemi baştan aşağı değiştirecekler.
IDL serverları artık boşalacaktır yani. IDL serverlarına girip çarı AFK bırakmak hiçbir sebep kalmadı.
Yani
Deathmatch'ler artık daha düzgün olacak. Yani kesinlikle insanlar artık oraya eğlenmeye oynamaya girecek.
evet.
Böyle W'ya A'ya basan botlar olmayacak.
<laughs>
<laughs> Konsola artı right yazan <laughs> botlar
Lütfen.
Artı right.
olmayacak artık.
Bot diye demeyelim lütfen.
<laughs>
Farm çağrıları diyelim.
Evet.
Ya aynı kafaya çıkıyor aslında ikisi.
Kendime bot denmesinden hoşlanmıyorum. <laughs>
<laughs> Çok bot vardı ama öyle böyle değil yani. Deathmatch'ler oynanmayacak derecedeydi. Muhtemelen bu kararı da o yüzden aldılar. Oyunun bir oyun modu harbi oynanmayacak düzeydeydi. Bilmiyorum. Giriyor muydunuz çok?
Yani ben giriyordum ama oynanmayan kısmındaydım ben.
<laughs> Sen daha çok bot kısmındaydın.
<laughs>
Sen yine yani sistemin açığını ufak sömürenlerdensin. Bak iki hesap diyorsun değil mi? Hadi olsun 3 hesap, 4 hesap.
Yani o Yok, iki hesap o kadar bilgisayarım var. Ya kasa şöyle.
Adam Hı,
Kasa düşünce bir hesaptan mesela 2 düştü. Başka bir hesabım da var, onu da aktifleştiriyorum direkt. O hesaba geçiyorum.
hı.
Ondan da 2 düşünce üçüncüyü zorluyordum o hesaplardan.
Heh, heh, onu diyorum. Yine sen az sömürüyorsun sistemi. Ya adamlar biner biner, iki biner hesaplarla sömürüyormuş kasaları. Adamların harcadığı elektrik de elektrik değil ki. Ucuz tabii yani.
<laughs> Bazıları bedava.
Yani bizi bir açıyorlar, bırakıyorlar. Deli gibi kasa farmlıyorlardı. Ben açıkçası o farmerlardan kurtulduğumuzdan memnunum. Hani senin yaptığında bir şey yoktu ama adamların yaptığı gerçekten CS'nin ekonomisine bir tık zarar veriyordu. O yüzden ben razıyım Valve'dan. Mutlu oldum hani bir kasaya. Neden mutlu oldum? Sürekli oynayamadığım için. Hani ben de isterdim oynayayım oynayayım Hesabı açık bırakın. Beni kilitliyor ya mesela. Ben bırakıyorum, okula gidiyorum, geliyorum, kilitlenmişim. 3 oyun atmış, çıkmış. Üzülüyordum. O yüzden bir tık sevindim.
İşte senden daha az elektrik harcıyor.
<laughs>
Ben 12 saat bırakıyorum, düşmüyordu. <laughs> Yani bu güncelleme benim açımdan gayet iyi oldu. Ölüm maçlarında artık kendi etrafında boş boş dönen farmerları görmeyeceğiz. Daha eğlenceli <laughs> maçlar olacak. Eski haline geri dönecek en azından. Bence gayet güzel, yerinde bir güncelleme.
Lovarya, sen ne düşünüyorsun?
Yenilikler iyidir ama benim gibi farm yapanlar için bence kötü oldu. Ben az çok yani Türkiye şartlarında kasa kasıp item alıyordum, bir şeyler alıyordum. Benim için kötü oldu. Mesela şu an öbür gelen güncellemede VAC sistemi duyuruldu. VAC sistemi bence muhteşem oldu. Geçen günlerde de gördüğümüz üzere oyun içindeyken birinin reportlanıyor ve direkt ban yiyor. Maç iptal oluyor. Güzel bir sistem. Bazı yenilikler de hoşuma gidiyor.
Aynen Lovarya'nın dediği gibi CS2'de artık Valorant benzeri bir ban sistemi geldi. VAC ban sistemi. Baya baya canlı oyunda adamları banlatabiliyoruz.
Yani maç esnasında değil de genel olarak da banlasalar yeterdi bize ya.
Evet, vallahi ban şart.
Banlasınlar abi.
Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
<laughs> Hoşçakalın.
Hoşça kalın.